17. yüzyıl İstanbul'unda, Osmanlı Devleti'nde, Kadızadeliler Hareketi'nin kurulmasıyla büyük bir dini ayrışma yaşandı. Devlet yönetimine karşı oluşan bu paralel yapı, mutasavvıfları ve özellikle devrin önemli alimlerinden Abdülmecid Sivasi'yi hedef aldı. Liderleri Kadızade Mehmed Efendi, türbelerden müzik dinlemeye kadar pek çok şeyi bidat ilan ederek, halkı dini kurallara sıkı sıkıya uymaya çağırdı. Padişah 4. Murad'ın desteğiyle Kadızadeliler, tütün ve alkolü yasakladı, kahvehaneleri kapattı ve baskılarını artırdı. Kadızadeliler, devleti tehdit etmeye başladıklarında, Sadrazam Köprülü Mehmed Paşa harekete geçti. İsyan eden liderleri sürgüne gönderdi ve hareketin gücünü kırdı. Ancak Kadızadeliler tamamen yok olmadı. Bir süre sonra geri dönüp yeniden güç kazandılar. Sonunda, İkinci Viyana kuşatmasındaki başarısızlıkla birlikte Kadızadeliler tarihe karıştı.